Şekerler hiç erimiyor. Ali Nail.
Ercüment abi. Roma'ya ne diyorsun bu hafta?
Şeyimiz dur şimdi, canımız sıkkın.
Ver abi iki maç be.
Handikaplı alır. Pascal hala yazmadı değil mi?
Yok, hemen arayacağım dedi, bir hafta oldu.
Bunlar böyle işte. İyilik yapıyor gibi görünüyorlar, sonra ortadan kayboluyorlar.
Şey mevzuna çok erken girdin sen orada, saat falan filan. Adam bizi dolandırıcı sandı.
O kadar da kese yaptık adamı.
Yaptık da. Zizu, tost versene bana çift kaşarlı. Tost istiyor musun?
Salça sürmesin benimkine.
Bir tane salçalı.
Abi Atletico Madrid.
Gollü biter o maç.
Salçası oğlum işte, anladın la her zaman.
3-3. Ali Nail ne yapalım biliyor musun? Instagram'dan yazalım.
Bak doğru diyorsun ha, güzel geldi. Yazdım 10 kere.
Küfür et. O zaman dönüyorlar.
Şimdi doğru konuştum bak. Dur bakayım küfür edeyim, deneyim. Ne yazayım? Pascal, evet. O kadar da değerli değilsin yazayım. O kadar da değerli değilsin.
Güzel.
Hepimiz bir gün toprak olacağız. Pascal Efendi. Öyle dünya yıldızı falan bir golcü de değilsin.
Bravo.
Yolluyorum.
Ahmet Dursun da senden daha iyi golcüydü yaz.
Abi City'ye ne diyorsun?
Şehmuz dur şimdi sikeceğim belanı.
Ahmet Dursun daha iyi golcü mü ya?
Şampiyonlar Ligi'nden döndü onlar. Yorgunlar yenilirler. Yaz ya, sinirlendirelim.
Ağzıma geleni yazıyorum ben o zaman.
Yaz.
Inter.
Dava falan açmasın.
Açsın. Bütün mahalleye Pascal'la davalık olduk diye hava yaparız.
Juve'ye ne diyorsun?
O maçta bir gol ya çıkar ya çıkmaz.
Ne diyorsun la?
Kahveye gelince yani bana bir şey oluyor ya. Bu çocuk yani benim bütün kafamı...
Yanına bir şey var mı?
Neyin yanında bir şey var mı ya? Neyin yanında bir şey var mı Şehmuz'um?
Yanına değil abi, yanına bir şey var mı maç?
Vallahi sandalye kıracağım bunu sırtında. Yanında neyin ya?
Limon var mı la limon?
Tostun yanında çay içiyoruz işte.
Afiyet olsun.